İbrahim, Halilullah sırrına mazhar olmuş kutlu nebi, Ceddül Enbiya, tek başına bir ümmet, zulme ve zalime, şirke ve tuğyana, cürüm ve nisyana, şerir ve şeytana ilahi darbeyi indiren yüce peygamber. Teslimiyetin sembolü, tevhidin nişanesi, Evvahun Halim sırrının melcegahı aziz peygamber. Şirkin ve tuğyanın beynine indirdiğin darbe birkaç putu kırmanın çok çok ötesi. İbrahim, içimdeki putları devir, elindeki baltayla kırılan putların yerine yenilerini koyan kim? Güneş buzdan evimi yıktı, koca buzlar düştü, putların boyunları kırıldı. İbrahim, güneşi evime sokan kim? Bin Nemrut yüklendi omuzlarına, bir Nemrud'un ocağını bin uşakla harlasalar ateşi, yine dönüşür İbrahim'e gül. Yanmaktadır, yakılmaktadır, kor olmuştur yürekler. Yeter ihya için bir selamın Bağdat ile Şam'a gül. Bir Nemrut yüklendi omuzlarına, bir Nemrud'un ocağını bin uşakla harlasalar ateşi, yine dönüşür İbrahim'e gül. La ilahe sırrına ermiştik ve adanmıştık kutlu dava uğruna, eğilmeden, bükülmeden. İnsanlardan değil, benden korkun ayet-i kerimesine harfi harfine uyan bir korkusuzluk ve cesaretle. Kan susamış çöllerde Hüseyin olmak, put dolu meydanlarda İbrahim olmak, işte bu yolun adı İslam'dır mesajını çağların ötesine ulaştıran çağrı. İbrahim, hakkı arayan ve araştıran müdakkik, akıl nimetini şehvetlerin boyunduruğundan kurtarıp yerin ve göğün sahibini bulmada kullanan akıl ve mantık abidesi. Varlığı sürekli olmayanların, kaybolmaya mahkum olanların ilahlığını reddeden tevhid eri. La uhibbul afilin sırrına mazhar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Böylece biz kesin iman edenlerden olması için İbrahim'e yerin ve göklerin melekutunu gösteriyorduk. Gecenin karanlığı onu kaplayınca bir yıldız gördü. Rabbim budur dedi. Yıldız batınca batanları sevmem dedi.
Ayı doğarken görünce Rabbim budur dedi. O da batınca Rabbim bana doğru yolu göster. Rabbim bana doğru yolu göstermezse elbette yoldan sapan topluluklardan olurum dedi. Güneşi doğarken görünce de Rabbim budur. Zira bu daha büyük dedi. O da batınca dedi ki ey kavmim, ben sizin ortak koştuklarınızdan uzağım dedi. Ben Hanif olarak yüzümü gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'a çevirdim ve ben müşriklerden değilim. İbrahim sizin için numune-i imtisaldır. İnsanlığın medarı iftiharı. İbrahim Nemrut karşısında sarsılmaz. Zira o irade insanıdır, başka şey düşünmez. Ubudiyetteki sırrı kavramış, emre itaatteki inceliği kavramış. Çünkü ubudiyetin daisi emri ilahidir. O emretmişse yapılacaktır. Dünyevi, beşeri, insani bütün sebep ve şartlar aleyhte de olsa. Çünkü neticesi rıza-i ilahidir. Başka rıza ve maksatlar araya girmeyecektir. Neticesi ve semeresi de uhrevidir, ahirette verilecektir. İbrahim Aleyhisselam badireler atlatmakta, ağır imtihanlardan geçmektedir. Ama o semereyi ve neticeyi uhrevi olarak gördüğü için tavrında en ufak değişiklik meydana getirmemiştir. Tevhid mücadelesinde dile getirdiği hakikatler, Hanif dine susamış gönüllere bir bengisu pınarı gibi akmakta, kalpler şirkten ve tuğyandan temizlenmektedir. İbrahim peygamber ateşler yakılmakta kendisi için, mancınıklar kurulmakta, amansız bir takip, yıldırma ve korkutmayla müminler, muvahhidler sindirilmek ve yok edilmek istenmektedir. Ama o çok, çok rahattır. Çünkü gözünü Allah'ın rızasına dikmiştir. Uhrevi mükafata odaklanmış ve emrolunduğu şeyi fütursuzca yerine getirmektedir. Mancınığa konduğu zaman bile bu rahat ve emin tavrı değişmemiştir. Canlı canlı yanacağını bildiği halde. Kendinden sonra gelecek İbrahimilere yol açıyordu. Nasıl davranılması gerektiğini öğretiyordu. Nasıl ölünmesi gerektiğini öğretiyordu Muallimi Ekber sıfatıyla. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dersini veriyordu. Mana aleminde halefi olacak Hüseyinlere, Şeyh Said Efendilere, Bediüzzamanlara, İskilipli Atıflara, Seyyid Kutuplara, Hasan el-Bennalara, Beheştilere, Abbas Musavilere, Şeyh Şamillere, Şeyh Zekilere, Furkan Doğanlara, Ali Haydar Bengilere, Ubeydullah Durnalara ve daha nicelerine. Selam olsun İbrahim Aleyhisselam ve onun yolunun takipçilerine. Meselelere Kur'an'ın nuruyla bakan feraset ve basiret sahipleri, Nemrutlarını, Firavunlarını, Karunlarını, Hamanlarını, Belamlarını, bugünün zorbalarını tespit etmekte zorlanmayacaklardır. Ve kulak vereceklerdir İbrahim'in muvahhid torunlarının feryatlarına. İbrahim'dir putlar kıran, Nemrutlara korku salan, kaçın artık yarasalar. Bak İbrahimler şahlanıyor. Hüseyin İbrahim serhilda, liber Nemrudu Yezida, azad bun ibade xada, İbrahim'e memezin bu.
Hüseyin İbrahim serhilda li ber Nemrud û Yezîda azad bûn îbadê Xweda İbrahîmê me mezin bû.